İnsanlığın ikinci başlangıcının mekanı olan Şehri Nuh'ta yaşama şerefine nail olmuş değerli Şırnaklı hemşerilerim. Ebu'l İz El Cezeri ile bilimin, Ahmet El Cezeri ile edebiyatın, Memuzin ile aşkın, Dicle ile bereketin diyarı olmuş değerli Cizreli kardeşlerim. Ya gelecek sene ya da bu sene içinde bir vakitte bir seçim gerçekleşecek. Şunu ifade etmek isterim. Bir yol ayrımındayız. 100 yıl sonra önümüzdeki 10 yılları şekillendirecek önemli bir kararın arifesindeyiz. Biz bu önemli kararı 3 yıl öncesinden öngördüğümüz için iktidardakilere seslendik ve şu yanlışları terk edin dedik. Neydi yanlışlıklar? Yasaklara dayalı 90'lı yılların Türkiye'sine dönmeyin dedik. 90'lı yılların aktörlerini tekrar ülkenin başına, en çok da Doğu ve Güneydoğu bölgesinin başına musallat etmeyin dedik. 90'lı yıllardaki faili meçhuller de başta olmak üzere yanlış uygulamalara, Kürtçe başta olmak üzere birçok kültürel unsura gelen yasaklamalara tekrar bu insanları muhatap etmeyin dedik. Yolsuzluklara bulaşmayın dedik. İhale yolsuzluklarına, rantiyelere, faiz baronlarına bu memleketin dar kaynaklarını heba etmeyin dedik. Dinlemediler. Dinlemediler. Ve biz Gelecek Partisi'ni kurduk. Nedir yol ayrımı biliyor musunuz? Önümüzdeki seçimden itibaren Türkiye'nin önünde iki ihtimal vardır. Bir ihtimal, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini getirdikten sonra ama daha da öncesinde bize karşı başbakanlığı bırakmak durumunda kaldığımız o darbe teşebbüs, o parti içi darbe gerçekleştirdikten sonra son 6 yıl içinde gittikçe kurumsallaşan, gittikçe kökleşen otoriter bir sistemin artık anayasal bir anlamda değiştirmesi imkansız bir aşamaya gelmesi birinci senaryonun ana unsurudur. Yasakların artması, baskıların artması, Ankara'da dar bürokratik koridorlarda Türkiye'nin kaderinin bir kişinin ve onun etrafındaki bir takım koalisyon ortaklarının, Bahçeli gibi, Perinçek gibi 90'lı yıllardan gelen koalisyon ortaklarının belirlediği otoriter bir yapının doğması. İnsan hak ve özgürlüklerinin askıya alınması.
Devletin milletle buluştuğu alanların daralması, yoksulluğun gittikçe yaygınlaşması, yolsuzlukların her yere sirayet ettiği gibi toplumsal ahlakı ifsad etmesi. Yani otoriter bir düzen. Otoriter bir düzen, yoksulluk ve hamasi bir dil. Görünüşte dini ve manevi değerlerin kullanıldığı ama gerçekte bunların hiçbir saygı görmediği bir anlayış. Örnek mi? Faiz yasağı nas hükmüdür deyip Türkiye'yi en yüksek faizin uygulandığı bir ülke haline getirdiler. Kur korumalı mevduat deyip faizi katmerli olarak getirdiler. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.
Öldük bin doğduk biz, duysunlar bizi. Hak için.